Sevgililerin günü olan on dört Şubat geldi çattı. Peki on dört Şubat'ta Milas'ta çiçek fiyatları ne? Orkide Çiçekçiliğe geldik. Orkide Çiçekçilik'te Güray Bey var. Bize çiçekler hakkında bilgiler verecek. Güray Bey kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Sevgililerin günü geldi.
Size de kolay gelsin. Evet.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Burada görüyoruz hazırlanmış seni seviyorum yazıyor bazı çiçeklerin üstünde.
Evet. Bunlar e, yarına hazırlık. Önceden hazırlıyoruz. Yani mesela böyle bir aranjmanın fiyatı altı yüz lira.
Fiyatları ne kadar? Mesela şu altı yüz lira, altı lira.
Böyle bir aranjmanın fiyatı yedi yüz elli lira. Ee, şöyle gül papatya bin T L kalpli kutuların içerisinde. Şöyle bir şey isterseniz altı yüz lira. üç aşağı beş yukarı fiyatları bu civarda.
Üstlerinde de aşk yazıyor. Burada da çiçekler var. Bunlar da tercih ediliyor mu? Evet, yine aşk yazıyor.
Bunlar da tabii arkadaşlarımızın bazısı, müşterilerimizin bazısı bunları da tercih ediyor. İşte genelde bir belirli yaş üstündeki vatandaşlarımız, müşterilerimiz bunları da tercih ettiği oluyor. Önemli olan diyor çiçek götürmek diyor.
Bunların fiyatları ne kadar?
Bunların fiyatları bin iki yüz elli T L mavi hariç. Mavi de bin yedi yüz elli T L.
Ama mavi de çok güzel gözüküyor ya.
Böyle kalpli vazolarda fiyatları bin beş yüz T L. Laleler yedi yüz elli T L. Ee, lilyum yedi yüz elli T L. Ortanca yedi yüz elli. Ee, Gala altı yüz T L. Viresya altı yüz T L. Guzmanya altı yüz T L. Yani üç aşağı beş yukarı fiyatları böyle.
Hı hı.
Simidium orkide iki bin beş yüz lira. Orkidenin en fazla yaşayan cinslerinden bir tanesidir. Aslında orkidelerin hepsi çok yaşıyor da e, bizim halkımız çiçeği bittiği zaman e, orkidenin hayatı bitti diye çok çabuk çöpe atabiliyor. Aslında bakıma devam etseler tekrar açacağını bilirler yani.
Yukarıda da malum yine sevgililer günü dedik. Love, love, I love you yazan hediyelik eşyalar var.
Yani tabii müşterilerimiz onlardan da talep edebiliyor. E, ta-,
Onların fiyatı ne kadar?
onlar yedi yüz elli T L.
Şu köşede kırmızı bir ayıcık var ama.
O bin iki yüz elli T L.
bin iki yüz elli. Bunlar da herhalde yine yedi yüz elli.
O civarda, evet.
Şimdi burada değişik, yani çok hoş, benim çok hoşuma gitti mesela. Baktığınız zaman minyatür aslına bakarsanız kaktüsler var, başka çiçekler var. Bunların fiyatı nedir ve neler söylersiniz bunlarla ilgili?
Ee, son zamanların e, revaçta olan bir aranjman türü. Genelde işte kaktüs türünde e, yaşamı uzun olan, bakımı fazla e, olmayan bir aranjman türüdür. Genellikle şu, e, son zamanlarda baya baya e, revaçta. Fiyatları da ortalama bu grubun altı yüz lira. Şöyle bir şey isterseniz bin lira, şöyle bir şey isterseniz bin iki yüz elli lira. Ee, Sevgililer Günü ortalama e, iki binli yıllarda Milas'ta faaliyet göstermeye başladı. Ondan önce yoktu. O günden bugüne hizmet veriyoruz yani.
Peki normal sevgilisine gül almak isteyenlere ne kadardan başlıyor gül fiyatları?
Gül adedi normalde yüz elli T L'den başlıyor. Çoklu sayılarda e, fiyat düşebiliyor. Yani sayı arttıkça fiyat biraz düşer yani.
Peki en ucuz aranjman, yani çiçeklerden oluşan yine sevgililer gününe özel ne kadar yapılıyor?
Buketler alt sınır beş yüz T L'den başlar. Üst sınırda e, beş bin on bine kadar gider yani. Tabii bu istek talebine göre değişir yani.
Peki Milas'ta en çok hangi tür şeyler tercih ediliyor on dört Şubat için?
on dört Şubat'ta genelde gül. Olmazsa olmazı yani sevgililere illa yani, e, yirmi tane otuz tane alınacak diye bir kaydı yok. Bir tane de olsa gönlünü almak yani önemli olan hatırlamak.
Yani sevgi zaten kırmızı gülle ifade ediliyor. Yani o yüzden kırmızı gül. Burada orkideler falan da var. Onlarda da seni seviyorum yazıyor bazılarında. Görüyoruz, şey yapıyoruz.
Hazırladıklarımızda e, genelde hazırladıklarımızda şimdi <clears throat> kimisi kalıcı olsun diye orkideyi tercih ediyor. Biz de onların kenarlarına işte kalptir, e, ufak ayıcıklar, yani hafif böyle tebessümlü olsun diye seni seviyorum yazıları, işte e, on dört Şubat Sevgililer Günümüz kutlu olsun gibi hazır yazılardan veyahut da işte müşterinin istediği yazılardan e, üzerine iliştiriyoruz.
Peki sizin unutamadığınız on dört Şubat, yani iki binlerde başladı dediniz. O günden bugüne onlarca, yüzlerce, hatta belki binlerce müşteri geldi gitti, siparişler aldınız, unutamadığınız bir anınız.
Unutamadığım anı e, ilk Sevgililer Günü Milas'ta kutlanmaya başladığında yaşlı bir amca geldi. Oğlum dedi bugün dedi işte Sevgililer Günü'ymüş dedi. Yaşı da yaklaşık olarak yetmiş civarlarındaydı. Belki daha da yaşlıydı. Şapkalı köylü bir amca. Evet amcacığım dedim. E, ne istersin? Oğlum dedi herkes ne götürüyorsa dedi bana da ondan ver dedi. Biz tabii o gün o zaman, o zamanki şartlarda tabii böyle e, fahiş fiyatlar yoktu. Beş tane gülsar verdim. Hatta e, o günkü parayla elli lira tutuyordu. Ben dedim amca sen yarı fiyatını alacağım senden. Çünkü o yaşta öyle birisinden beklenmedik bir olaydı. Hani yetmiş yaşın üzerinde bir insanın şapkalı böyle hani beklemediğim bir şey yani.
Beklemeyince fiyatta da indirim yaptım.
Yani beklemeyince fiyatta da indirim yaptım. Tabii o gün bugün yani devam ediyoruz yani.
Bir de şunu sorayım. Mesela son gün herkes son güne sıkıştırıyor genellikle. Bu çiçek vermek isteyenler sevgililerine ne zaman sipariş vermeliler? Rahat rahat saatinde yetişebilmesi için. Biliyorsunuz karışıklar olabiliyor.
Ee, yarın yoğun bir gün. Bana kalırsa bu gibi özel günlerde bir gün önce, iki gün önce siparişlerini verseler, istediği sipariş hem erken gider hem e, olasılığı daha fazladır yani. Erken verilen siparişin <clears throat> Mesela diyelim ki yarın gül belki yok satacağız. Ama bugünden siparişini verse hem istediği talebi e, yerine ulaştırmış oluruz. Hem de e, sıkışmadan, yani yarın e, biliyorsunuz birçok yere e, sipariş gelecek. Serviste de sıkıntı olmaz. Hem bizi rahatlatırlar hem kendileri açısından daha e, güvenceli, daha erken gider.
Garanti almış olurlar.
Yani bizim için sıkıntı olan zaten son dakika siparişleri. E, bugünden verirlerse sabah saat dokuzda hepsi teslim olur.
Son olarak on dört Şubat mesajınızı alalım.
Ben e, dünyadaki tüm sevgililerin, evlilerin bu güzel gününü kutlar. Herkesin sağlıklı bir şekilde bu gününü kutlamasını temenni ederim.
Evet değerli izleyenler, sizler de sevdiğiniz insanlara on dört Şubat'a özel çiçek almak istiyorsanız Orkide Çiçekçilik Ahmet Taner Kışlalı Caddesi'nde fiyatları duyduğunuz Güray Bey'den. En ucuz kırmızı gül yüz elli T L'den başlıyor. üç bin liralara kadar hemen sağ tarafında görmüş olduğunuz orkideler var ve değişik çeşitli aranjmanlar var. Siz ne istiyorsunuz onu söylemeniz yeterli. Şimdiden herkesin on dört Şubat Sevgililer Günü kutlu olsun.